Abiler hoş geldiniz. Bugün sadece tank Sovyet oynayacağız. Almanya'dan sonra bir de sadece tank Sovyet yapalım dedim. Bütün infantry'leri silemiyoruz. N K V D'ler kalıyor. Onları bir süre sonra sileriz zaten. Stalin yolundan gideceğim. Bu ara çok Agora'da e, Stalin yolu oynamaya alıştığım için aslında beğendim Stalin yolunu. Yani hayır, hala Stalin'i sevmiyorum ama yani yolu güçlü. Heh, şu an Steam'de sonbahar indirimleri var ve benim bildiğim bayağı tarihi İkinci Dünya Savaşı'dır, Birinci Dünya Savaşı'dır bu oyunlar var. Bayağı da güzeller. İndirime de düşmüş olmaları, olmaları lazım. Hani bir tarihi oyunlar öneri videosu da çek çekesim var. Bunu size sormak istedim, nasıl olur? Stalin'den gidiyoruz, hadi bakalım. En azından Alman'daki gibi petrol sıkıntısı çekmeyeceğiz herhalde eğer Azerbaycan'daki petroller bize yeterse. Motorizeye beş tane verdim. Motorizeye de ihtiyacımız olacak çünkü. Doktrin olarak Mobile Warfare gideceğim. Evet. İlk defa deniyorum büyük ihtimalle. Ya denemişimdir mutlaka. Hızlıca X P toplamak için Army Reformer'ı alacağım. Buradan da tankları geliştirerek bir şey yapak. Fast Tank Designer. Bunu alalım. İlk tank invasion'ımızı Finlandiya'da deneyeceğiz. Bu arada nasıl olacak çok merak ediyorum. Hiç denemedim daha önce tank sovyet. Denemişimdir de hatırlamıyorum. Bütün uçaklarımı satacağım hatta. Bize bir yararları yok, bari iş görsünler. İspanya'ya gidiyoruz. Niye gidemiyoruz? Aa, otuz division olmamız gerekiyor. Hmm, o zaman bir cheese yapacağım. İspanya'ya yolladıktan sonra sileriz division'ları. Bu basit hata bize elli yıla mal olacak ya. Of. Yolladık vallahi. üç tane yollayabildim orada az, az olduğu için. Buradan Marazov'dan Max Speed. Şuraya Encircle atacağız. Burada debuff var mı varmış. O yüzden buradan gidiyoruz. Aldık gibi. Aynen. Petrol. Buradan vallahi Force Attack spamlaya spamlaya keseceğiz bunu. Şuradan da bir Sevilla'da var mı? Var. Hızlı olmamız lazım o yüzden. Panzer Expert'i kazandı Ganev. Buradan üretim. Bir tane daha yakaladık paket. Yakaladık. Güzel. General de bu arada iyi kastı. altı level olursa süper olur bizim için. Mobile Warfare'e geçiş yapıyoruz. <laughs> Buradan ekonomi.
Yeni tanklar da çıktı. Güzel. İspanya'da bu arada şu salak yer bir türlü geçmediği için full bekledik burada ve kazandıramadım savaşı. Öyle bir şanssızlık oldu. Anca geçti. Bunu ya- yazdığım gibi, yazdığım diyorum, dediğim gibi. Bu save'de biraz hızlı military'e geçmemiz gerekebilir ya. Çünkü tank basacağız. Abi şöyle bir dizayn yaptım tank için. Bunu güncelleyeceğiz çünkü bin dokuz yüz kırk bire kadar yeni tankımız olmayacak. Bunu up-, upgradeleyeceğiz gelene kadar. Abi savaş bitene kadar last stand spamlayacağım ya. Tanklarımı kaybetmek istemiyorum. Buradan da pozitif heroism gideceğim. Bu arada template'ler şu anlık böyle. Bakın buna çevirdiğim gibi zaten bin yedi yüz eksiye girdik. Buradan da direkt Tankograd fokusunu alacağım şunları bitirdikten sonra. Abi şimdiden zor olacak. Belli oldu zor olacağı ya. Şuraya da bir liman dikeceğim. İkmalsizlikten ölüyorlar. Günlük şu anlık on basıyoruz. İyi. Buradan direkt Baltıkları aneksleyeceğim ya. Fabrika lazım. Abi şimdiden train yapınca petrol bitmeye başlıyor ya. Şaka gibi. Bakü'ye dikiyoruz o zaman full petrolü. Petrol olan yerlere. Şimdi Finlandiya'ya da saldıracağım. İlk tank operasyonumuzu orada deneyeceğiz. Baltıkları da aldık. Fabrikada fabrika. Hadi bakalım. İkmal olan yerlerde güzel ilerleriz. Olmayan yerlerde patlarız. Gir çabuk, gir çabuk. Kayıp kaç? üç bine on bin. Yani. iki bin yüz tankı kaybettik şimdiden attrition'dan. Buna değmedi ama yani yapmamız lazım bunu. Bu arkalarsa bizi kaybederiz oyunu. Puppet bıraktım vallahi, hiç uğraşamam. En azından Rokossovski general şey oldu, Panzer. Çok fena sıçacağız gibi ya. Of. yirmi bit bir de bunlar. Vallahi korkudan bütün askeri fokusları da tamamlayacağım şimdi. Fena korkuyorum çünkü. Bir yılımız kaldı hazırlanmak için. Tam bir yıl sonra büyük ihtimalle dağılacağız ya. T altmış da geldi, bin dokuz yüz kırk bir tankı. Çelik kalmadı ülkede, çelik. <laughs> Harika. Tankların bayağı bir kısmı trainlendi. Bunlar da gelmek üzere, bekliyoruz.
Abi geliyorlar ya. Geliyorlar ya. Açtı. Hadi bismillah. Diğer tankları da verdim vallahi. Hiç train'e veremem. Line'a geldiler. Niye bu kadar azlar lan? Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Öyle artık ya. Heh. Tamam, şimdi çekilebiliriz. Üstten saldırıyorlar. üç yüz. üç yüz. Şurada da ikmal sıkıntımız var. Kiev alabilecek miyiz? Alamayacağız. Başını aldık. Abo şurası. Aa, ben niye böyle bir challenge yaptım ki? Alttan da yarıyor gibiler. Umarım şu supply up bitene kadar seksen gün dayanırsınız orada. Yani fena durmuyor. Şurası kesin düşecek. Hızlı yetiştik. Onun dışında yani düşmemesi lazım. Şurayı düşürdüler. Geri aldık. Büyük ihtimalle yine düşecek. Oraya gitmemiz lazım. Yetiştik mi? Yetiş, yetiş. Ana. Beyler gidiyor. Buradan eee, toparlamaya çalışacağım. Çok sıkıntı gözüküyor. En azından petrolümüz var ya. En azından petrolümüz var. Ya bunlar saldırırken itmeye çalışacağım. Buradan da yarılmışız. Riga'yı düşürmemek lazım. Orada düştüğü an patlıyoruz çünkü. Şuradan encircle diyeceğiz. İtiliyoruz. Yani there is nothing we can do beyler ya. üç bin altı yüz tank eksiğindeyiz. Bakın asker de basmıyorum. Of of, eskiden daha kolaydı bu yol. Şimdi imkansız olmuş. Havada ne durumdayız ya? Havada bombalandığımız için mi böyle? Hayır, vuramıyorlar bile havada. Yani şimdiden bir milyon adamları öldü. Bizim yüz bin. Ama yani lojistik hiç güzel değil. Durmadan saldırıyorlar tabii normal olarak. <laughs> Karşıda tank only oynayan bir Sovyet var ve Riga'da düşmüş. Aa. Belki kış geldiğinde bakın. Belki kış geldiğinde. Onun dışında yani mümkünatı yok gibi. Çok zor.
Encircle da atamıyorum. Of of. Kamyon da yok. Niye yok? Yani Almanya gibi hızlı medium tank çıkarabilen bir ülke oynasam kesinlikle medium tank basardım. Aa, kış geldi ama durmuyorlar hala. Bari bir tile alalım geri ya, bari bir tile. Bir tane encircle atayım, tamam, gam yemeyeceğim. Bu oyunu win sayacağım. Kış geldi. Ve Harkov'u kaybettik. Bu yüzden bu bölgede ikmal alamayacağız. Yani Urallara mı çekilsem diye düşünüyorum. Çünkü yani ne yapsam yapayım tank açığını dolduramıyoruz bir türlü. Yok yani, imkanı yok. İmkanı yok, durmuyor. Kışın da durmadı, hani neredeyse iki yüz fabrika verdim tanka, ona rağmen düşüyoruz. Yani büyük ihtimalle yirmi bin otuz bin tank eksiğiyle kapatacağız videoyu. Bakalım. Aynen. Abi T altmışlar cephede bile değil yani, bin sekiz yüz tane var cephede T altmış. sekiz bin. Abi kayıplar da böyle üç milyona beş yüz bin ama yani bunu ben sadece tüfek, tüfek Sovyet'le de yaparım. Infantry Equipment Sovyet'le. Bunun hiçbir mantığı yok. Mantığı yoksa niye yaptın diyeceksiniz. Alman videosunu sevdiniz. İstediniz de Sovyet videosunu. Yapayım dedim. Keşke yapmasaydım. Neyse, size bir ders olsun bu. Tank videosu neden istemeyeceğiniz hakkında bir daha. Abi, hani şöyle bir hatta çekileceğim. Daha önce hiç çekilmedim bu hatta. İsteyen ölür, isteyen kalır. Çok da umurumda değil. Çekilin abi. Böyle yapacağım hattı, petrol gitmesin. Yık, geride ne varsa yık. Çekilin abi, çekilin. Bunlar niye burada kaldı ya? Last stand mi yapıyorsunuz burada? İyi yapın, dur. Siz artık Sevastopol tutacaksınız. Sen Kerç'e çekiliyorsun. Kırım'dan dayanacağız burada da. Abi ben ve tanklarım hazır. Tutuyorsunuz değil mi? İlla fort mu basayım oraya? Aynen. Minor setback. Aynen. Geri döneceğiz mutlaka. Sevastopol'ü de kaybettik. Ah, çekiliyoruz. Bu line'da tutmaya çalışacağız. Çalışacağız yani. Başka bir şey yapmayacağız. Tutamamışız bile ilk yerden. Order nerede? Order iki yüz yirmi yedi. Lessons of War'ı bitirmek lazımmış bunun içinde. Harika.
Yani. Neyse, iki bin tank basmışız çekilene kadar. Bu da bir başarı. Düşecek misin cidden? Aptal oyun. Yani son bir savunma hattı daha var aklımda. Son bir savunma hattı. Vallahi bir daha tankla alakalı bir şey gelmeyecek bu kanala. Baksana kaç tane B T T altmış. Güzel, T altmışlar en azından modernizeleşmiş biraz tanklarımız. Daha böyle geniş tutulabilir bir ikmali olan line'a geçeceğim. Bu arada on hızından hızlı olan bir Alman piyadesi düşünün. Süper oyun. Şekil. Yani bu line'ı da yarmayın lütfen ya. Lütfen ya. Alttan yarılırsak hiçbir şey yapmayacağım ya. Yürüsünler Kazak steplerinde. Çok da umurumda. En kötü yani nereye çekilebiliriz lan başka? Baykal Gölü'nün arkasına çekiliriz. İlk düzgün line'lardan biri ya- yarıldı. <laughs> Hadi. Bari o line'ı tutalım ya. Bari son line'ımızı tutalım da. En azından savaşırken öldü desinler. Modern Blitzkrieg ama geriye doğru. Kaç manpower'ımız? <gasps> kırk yedi milyon kalmış. Bu iyi olmadı. Zaten yani yüzde doksan altıdayız. <laughs> Bu iyi mi oldu? Oh, şimdi buna bir partizan vereceğim. yetmiş gün daha kapitüle olmazsak başına kötü şeyler gelecek. Yani yüzde kaç olduk? doksan altıyız hala. Urallardan yok olduk. Çekiliyoruz. Çekilmiyoruz daha doğrusu. İtiliyoruz. üç milyon kayıba bir milyon. Çok yoruldum bu videoda. Bu yüzden bunu şimdi atacağım ya. Gece çekiyorum bunu. Bu video bile değildi çünkü. Yarın daha güzel, daha farklı bir <laughs> video ile gelirim karşınıza. Daha bu arada bitmedi video. Devam ediyoruz. Savunmaya devam. Aynen, sekiz bin üç yüz tank eksiği. Hiç bitmiyor ki. Abi yani şimdi tankları sildiğimizde on bin tankımız oluyor.
Hadi alın da teslim olalım artık ya. Valla sadece tüfekle oynasam şu an Berlin'deydim ama. Bak Moğolistan bile yardıma <laughs> geliyor. Öyle kötü bir durumdayız ya. Abi patladık. <laughs> Çok pis patladık. Alman'a bir bakmak istiyorum. Oha. Bu adama hiç zarar bile verememişiz ya. Öyle işte abiler ya. Bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.